Cümleten hayırlı akşamlar. Bu akşam Kürşat'ın yokluğunda anonsu yapmak tabi bana düştü. İzleyici olarak da bir kişi var, o da ben. Kanalımıza hoş geldiniz. Beşiktaş Fatih Karagümrük maçını izleyeceğim. İzlerken de tabi kaydedeyim dedim. Tepkilerimi göstereyim. Zaten Beşiktaş benim için bir kardeş takım. Gol atarsa seviniriz tabi. En çok da bu sene Beşiktaş'ta çekişmek isterim. Trabzonspor olarak Beşiktaş'ta sonuna kadar yarışmak iyi olur. Diğerleri biraz uzak kalsın. Zaten Beşiktaş'a karşı bir kinimiz, bir öfkemiz yoktur. Her zaman öyledir. Yıllardır böyle. Beşiktaş maçlarına da gideceğim inşallah. Bu akşamki maç, vallahi totem yapayım diyorum. Yani Karagümrük alır desem Beşiktaş kazanacak. Beşiktaş kazanırsa bizim için iyi olmayacak ama yine de olsun. Sezon başıdır. Karagümrük ilk yarı bir sıfır, ikinci yarı maçı üç bir alır. Beşiktaşlar bu maçtan puan çıkaramaz diyorum ve şimdi maça geçiyoruz.
N'Koudou, şimdi Rozier.
Kes!
Yaptı ortasını.
Gol! Harbi gol. Bu kadar baskıya, bu kadar baskıya ben size söyleyeyim mi? Real Madrid olsa dayanamaz. Şu topu kim oynasa Beşiktaş golü atar. Yani üç tane yüzde yüzlük golü atamadılar ama burada golü attılar. Gol harbi geliyorum demişti zaten ya. Bizim takımın da en büyük eksikliği o işte yani. Yandan orta gelmiyor, gelince de ortada kimse olmuyor. Beşiktaş atakları biraz duruldu.
Serbest vuruş.
Maç içinde kendini dinlenmeye aldı herhalde Beşiktaş.
Salih.
Aha gol! Gol! iki sıfır. Vay be!
Dakika otuz dört N'Koudou.
Harbi göstere göstere gol böyle olur işte.
Hazırlanış bakımından harika gol, harika. Atağı başlatan isim N'Koudou'ydu. Kendisi başlattı, kendisi bitirdi. Farkı ikiye çıkardı. Vodafone farkı ayağa kaldırdı.
Allah'ım çok iyi top oynuyor Beşiktaş ya. Bir on dakika dinlendiler maçın içinde. on dakika sonra tekrar bir hücum. Bombardıman daha doğrusu.
Rozier'i gördü. Rozier Salih'i düşündü. Salih'ten Harika bir pas. Sol ayağıyla enfes pas N'Koudou'ya. Önce kontrol, sonrasında vuruş.
Adam da klas topçu ya.
Fark ikiye çıkıyor. Kevin N'Koudou. Masuaku.
Bu ne ya? Sağlı sollu ortalar, sağlı sollu orta.
Masuaku arka arkaya ortalar, seken top.
Aha!
Muleka Viviano.
Boş.
Üçüncü golü izin vermedi Viviano.
Sarı kart.
Kay, karar faul ve sarı kart. Dakika kırk iki.
Var ya Beşiktaş makine gibi oynuyor ya.
En az dakika daha oynanacak ilk yarı.
Tıkır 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 tıkır.
Yine süratli. N'Koudou ayakta kaldı, ceza sahasına girdi. N'Koudou'nun şutu uzak noktadan olmadı.
Oğlum boş kale lan. Kale boş la.
Ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti.
Boş kaleye atamadı ya lan.
Bitti kırk beş dakika. Beşiktaş taraftarı
İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar.
Masuaku. Dakika elli. Köşe vuruşu kullanıldı. Ön direk kafa gol!
Gol! Ulan arkadaş ya. Bu kadar belli olur mu golün geleceği ya?
Jackson Muleka! İlklerin gecesi Vodafone Park'ta.
Sağdan, soldan, ortadan, her yerden orta yapıyor adamlar ya.
Golcüler iş başında. Ghezzal, Boyd, Atiba takım arkadaşlarını alkışlıyorlar. Müthiş bir orta geldi. Masuaku'dan harika bir kafa ön direkte. Muleka'dan. O da Beşiktaş formasıyla ilk golünü attı.
Makuaku kim ya? Muleka ya. Adam duasını da yaptı.
Jackson Muleka. Gol sonrası
Ya taş gibi takım ya. Vallahi billahi taş gibi takım ya.
Michael Jackson. Jackson Muleka. Az önce ekrana yansıdı. Caner. Köşe vuruşu kullanıldı. Ön direk seken top ağlarda.
Gol.
Seken top ağlarda. Fark ikiye indi. elli üçüncü dakikada. Diagne topu aldı, hemen orta noktaya taşıdı. Beşiktaş üç, VavaCars Fatih Karagümrük bir. Arka arkaya geliyor goller. elli üçte golü buldu. Konuk ekip, golün adı Diagne.
Harbi bu adam golcü ya. Yani bu adam golcü.
Son dokunuş kale adında Diagne'den.
Diagne golcü ya.
Ozboye.
Topu otuz metre getiriyorsun, bir metreden dışarı atıyorsun ya.
Burada hızını alamadı.
Beşiktaş son on dakikada gene dinlenmeye çekilmiş.
Son on beş dakika mücadelede.
Çok güzel bir taktik. Bu Weghorst var ya, bizim Cornelius'un bir benzeri. Biraz daha kötüsü. Beşiktaş bundan faydalanamayabilir.
Caner yine uzun oynadı. Diagne koşuyu yaptı Ersin. Ayak koyuyor Saiz.
Abu Fernandez mi nedir ya?
Tehlikeli hareketleri.
Real Madrid'e, Barcelona'ya, Paris Saint-Germain'e nereye koyarsan koy oynar.
Maçın hakemi Arda Kardeşler.
Harbi oynar yani.
Abi kuzuyu saymıyorum bile. Ulan bu nasıl bir kuzu ya? Sol kanattan var ya, resmen füze gibi gidiyor ya.
Fernandez kalabalık arasına girdi. Gedson Fernandes'den pas geldi. Kartal yerden oynadı. Valentin Rozier gol! Dakika doksan. Valentin Rozier.
Abi var ya,
Bugün gol de attı.
var ya, aklıma ne geldi? Bir tek şey geldi aklıma. İyi futbol, iyi futbolcularla oynanırmış demek ki.
Fernandez
Adamlar çok iyi topçu ya.
sahası önünde.
Ya her şeyi eksiksiz yaptın ama son dakikada yaptığın hareket hiç hoş değil. İsmailov. İsmailov. Yani dakika doksan iki, otuz dört, otuz beş diye gidiyor. İki tane oyuncu alıyorsun oyuna. Yani oradaki amacı ne? Zaman geçirmeye desen değil. dört bir maç zaten. Adamlar oynasın biraz alışsın desen değil. otuz saniye bile oynanmayacak.
Meraş da bu sezon ilk kez
Hiçbir mantığı yok bence. Hiçbir mantığı yok yani.
üç puan alıyor Beşiktaş.
Maçın sonunda söyleyeceğim şey, mükemmel bir maç oldu. Yani bir saniye bile gözlerimi ayıramadım ekrandan. İnanılmaz güzel bir top oynadı. Beşiktaş'ı çok beğendim. Yani o üç tane siyahi topçusu zaten var ya, efsane ya.
Golü buldu Beşiktaş.
Yani helal olsun diyorum. Rakibi boğdular. Bir de inanılmaz derecede değişik bir taktikleri var. beş dakika ölümüne oynuyorlar. beş dakika sonra bir rolantiye başlıyorlar. Top çeviriyorlar sağa sola sağa sola. Rakip o arada gelebileceğini zannediyor. Bir hızlanıyorlar tekrar. beş dakika her bunu yaptıklarında gol attılar. İşte bu da bu da işte teknik direktörün oyuna katkısı yani. Ama çok da iyi topçuları var ya. Yani sadece şu Vengloşları pek beğenmedim.
Şimdi sözü
Bizim Cornelius'a benziyor. Ondan biraz daha
Beşiktaş farklı kazandı.
biraz daha onun vasıf, vasat olanı. Cornelius biraz daha mücadeleci. Ağır bir topçu ama diğer adamları çok iyi. Beşiktaş bu sene herkesin canını yakar yani. Videonun sonuna gelmişiz bu arada. Kürşat gelmiş. Sonlara doğru geldiği için videoya girmiyor. Beni oradan güldürmek için elinden geleni yapıyor ama gülmüyorum bakın. Ee, o ne diyordu en sonunda? Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Salı günü Trabzonspor maçında olacağız.
Anlamıyorum oğlum ne dediğini.
Çarşamba.
Çarşamba mı bizim maç? Çarşamba günü olacakmışız maçta. Çarşamba günü Trabzonspor inşallah Şampiyonlar Ligi'ne kalacak. Ülke için, bizim için, her şey için çok önemli bir maç. Ee, şimdilik tek başıma çektiğim videoya bakalım ne tür bir tepkiler vereceksiniz. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.